Bu videomuzda sizlere depolar arası transfer bölümünü tanıtacağız. Depo stok giriş ve depo stok çıkış belgelerinde olduğu gibi bu bölümde de kayıtlarımızı aynı şekilde tutuyoruz. Detaylı açıklama için depo stok giriş belgesi videomuzu izleyebilirsiniz. Yalnız burada depo kısmının altında bir de hedef depo yerimiz var. Buradan da hedef depomuzu seçip stoğumuzdan çıkacak ürünleri de ekleyerek gerekli bilgileri girdiğimizde depolar arası transfer belgemizde düzenlemiş olacağız. Aynı şekilde diğer bölümlerde olduğu gibi burada da eski belgelerden kayıtlarımızı görüntüleyebilir veya ilgili ürünler için barkod basabiliriz. Bu arada depoların tanımları da ayarlar menüsünden yapılıyor. O kısma da geldiğimizde kullanıcı depo tanımları bölümünü inceleyeceğiz.